Buraya görüyor musunuz arkadaşlar? Burası neresi ve adaları mezarı burası ne diyor? Buz köylü. Bu da ateş topu, creeper, zombi pigman. Ondan da neymiş? Çadı, toz örümcek. Ana bunlar mezarına yatıyorlar. Ne yapayım ki? Ben onu, orada bir sandık var. Bu kitap var. Bakalım. Sahtekarlar mezarları bul öldür. Aa arkadaşlar sahtekar mezar bul öldür demiş ya. Tamam, bir yerde bu kamyonla kalır. Bakalım hangisi sahtekarsa bunu alacağız. İlk önce buz köyünü açalım. Hadi kaç şuraya. Ana. Bu sahtekar mı bu? Madeni şuraya koyak. Tamam, şuraya koyak. Ana bu kaçmayı istersen lan, bu sahtekar bu. Yok lan, ben ne sahtekar olayım. Yalancı gel lan buraya, gel gel gel. Oyu. Tamamdır valla bunu da işini bitirdi. Buz kralı gayet sahtekarmış ya. Sırada ateş topu mezarda. Hadi bakalım kazmayla iş başına. Ana ateş topu burada. Ateş topu sen sahtekar mısın lan? Sahtekarım lan. Sana ne ha? Ana bu sahtekarlar. O zaman bunu da giremezsin. Hayır. Ha ha ha, ateş topu da vallahi işini bitirdi. Ana bu neymiş? Ana çubuk. Altı çubuk ama buz köylüne hiç şey çıkmadı. Pusa buz köylü. Ana ne çıktı? Altın çubuk çıktı. Ateş topu da iyi oldu çıktı. Sırada Creeper var. Mezar kazan inşallah bu sahtekar değilmiş. Ana! Creeper sen sahtekar mısın lan? Ben sahtekarım ya da 10 yıllık sahtekarım. Ana bu suçu zaten ana sen de git. Yok edeceğim seni. Patlamayız hayat hazır. Vay ateş etme, ateş etme. Lütfen. Ay beni öldüreceksin. İntikam için. Ana bunlar ne lan? Ona ne? Lan Robux'u kaptık. İşte bu. Creeper iyi özelliği çıktı ama Robux var burada. Bunu da şuraya kattık. Robux var. Çok güzel. Tamamdır. Şimdi sırada zombi pigman var. Ana burada ne de çıkacak bilmiyorum. Ana! Zombi pigman sen sahtekar mısın lan? Ben sahtekarım. Ele konuşma sahtekarım. Allah sana. Ay, intikam için gözlerim. İntikamı ya da intikam zamanı.
Ana bu ne lan? Uuu, altın çıkmış. Altın taşı. Altın taşı yani bu fabrikada koyarız. O zaman ne çıktı bu? Şu an ne çıktı ya bunu belki? Uuu, et çıkmış ya. O altı taşı verdim. Altı fabrika götüreceğim. Şimdi sende toz örümcek var. Hadi ola kaz. Ana. Örümcek. Sen sahtekar mısın la? Ben sahtekar. Al sen onu. Ay, ay, ay. Oh. Ana örümcekten şey çıkmadı lan. Allah Allah, şey çıkmadı ya. Bu galiba sahtekar değilmiş ya. Tamamdır. Şimdi sırada cadı var. İşaret cadı sahtekar değilmiş. Örümcek sahtekar demiş ya, onu boşuna tuttu. Lan cadı sen sahtekar mısın lan? Ben sahtekalı. Ana bu sahtekar. Gir gir cadı, gir gir. Oy. Ana bu ne ya? Ana. Bu ne bu ne? Ana bu bok. Ey la koş şu sandığı koy. Iy, iğrenç. İğrenç cadı daha fazla mendili çıkmış. Her neyse arkadaşlar, mezarlığı artık kapatalım artık bu mezarlığı. Bu mezarlığı da işimizi göremezler artık. Diğer sahtekarlarımızı boşumuza öldürttük. Neyse ne artık eve doğru varayım. Arkadaşlar bir sonraki de videoda ablam vedası ya da sen veda. Bu video sonra sen veda olacak. Sen veda da bu şeyde gidiyor. Evet arkadaşlar, sizlerle hep birlikte öptüm. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.